Kobani kenti tamamen yıkılmıştı. Artık o kenti inşa etmek gerekiyordu ve Rojava'da savaş sürerken biz zaten bir yaz öncesinden ve, ve kışın burası için neler yapılabilir diye konuşmaya başlamıştık. Bizim de bir gözümüz, kulağımız oradaki halkların yürüttüğü savaştaydı. Ve inşa çalışmalarında bulunmayı, bu kampanyayı yürütmeyi yaz kamplarına gitmek yerine daha uygun olacağını karar verdik. Ve bu şekilde de kampanyamızı oluşturmaya başladık. Beraber savunduk, beraber inşa edeceğiz şiarıyla yola çıktık. Ve bu noktada Türkiye'nin birçok kentinde standlar kuruldu. Ve kampanyada neler yapacağımızı tek tek insanlara anlattık. Sizin de bildiğiniz gibi kütüphane yapacaktık, çocuk parkı yapacaktık, inşa çalışmalarına yardım edecektik, tiyatro belgesel gösterimleri ya da duvar resimleri, çocuklarla birlikte resimler çizme, oranın halkına dokunmak, böylesi amaçlarımız vardı. Bu noktada çalışmalara yardım edebilecek bir kitleye de sahiptik. Biliyorsunuz üç yüz kişiyi aşkın bir kalabalık orada bir araya gelmiştik. Aslında bizimle gelmek isteyen çok daha fazla insan vardı. O süreçte çok insanla da tanıştık bu şekilde. Bunların birçoğu gençti. Biz de biliyorsunuz S G D olarak bu kampanyayı oluşturmuştuk. Örneğin ben sınır nöbetine gittiğimde Kadir Ortakaya'nın da, Rıfat Horoz'un da, Bedrettin Akdeniz'in de olduğu bir köydeydim. Ve onlarla tanışma, birlikte olma fırsatı da bulmuştum. Yani nasıl ki Kobani'deki savaşa sahip çıkarken, Kürt halkına sahip çıkarken bir arada olmuşsak aslında Amara Kültür Merkezi'nin bahçesinde de gençlik olarak anarşist gençlerden diğer sosyalist fraksiyonlara, yurtsever gençlere hep birlikteydik. Aslında birleşik mücadelenin şekil almış haliydi orası. Biz katliamdan sağ çıkanlar olarak bir arada olmaya devam ettik. Bu bize çok iyi geldi. Ben Isparta'da öğrenciydim. Antalya'daki arkadaşlarımla birlikte yola çıkmıştım. Vardığımızda henüz sabah olmamıştı. İlk gelen gruptuk ve Cebrail oradaydı. Orada kalmıştı Suruç şehitlerimizden. O gün yavaş yavaş tüm kentlerden gelen arkadaşlarımız toplanmaya başlamıştı. Adana'dan tutalım da Samsun'a kadar ya da İstanbul'a kadar, İzmir'e kadar birçok kentten gelen arkadaşlarımız vardı.
Elden ele kurduğumuz sofralarla güzel bir kahvaltı yaptık ağaçların altında. Amara Kültür Merkezi Suruç'un tek yeşil yeri diyebiliriz. Köylerde bir tane ağaç var. Orada güzel bir gün geçirdik. Yani öğlene kadar, katliam gerçekleşene kadar. İlk kez tanıştığımız arkadaşlarımız da vardı. Onların da hatırası hala aklımızdadır. E, yitirdiğimiz diğer arkadaşlarımız da yıllardır tanıştığımız, yine onlarla da birçok e, sohbetimiz gerçekleşti. Evrim Deniz Erol, annesi de bugün hala tutsak olduğu için ondan bahsetmek isterim. E, Besra annemiz biliyorsunuz çok ciddi sağlık sorunları olmasına rağmen e, ikinci kez tahliye edilmedi. Tutuklandım öğrenciyken Isparta'da ve beş buçuk yıl sonra tahliye edildim. İHAL yasasını da ilk kez bize uygulamışlardı ve bu şekilde on ay daha zaten uzatıldığı için beş buçuk yıl kalmış oldum. Benim gibi Efe Çatalbaş yine Suruç gazilerinden, e, o da sekiz yıl yatmış oldu, yeni çıkabildi ve ilk kez anmalara katılabilecek. E, bu gibi birçok arkadaşımız, hatta ailelerimizden e, kimi insanlar bu geçtiğimiz yıllar içinde tutuklandılar, tahliye oldular. Suruç'tan Ankara'ya, Ankara'da biliyorsunuz onuncu yılına girecek, Sivas'a. Yani yıllardır bu ülkede çok katliam gerçekleşti. Bundan sonra katliamların yaşanmadığı ve adalet mücadelesinin tüm insanları kapsadığı, daha iyi bir gelecek için insanların bir arada olduğu bir dünya istiyoruz aslında. on yedi Temmuz'da Ok Meydanı'nda burada Suruç aileleriyle birlikte Adalet Gecesi etkinliğimiz olacak. Ve bu geceye adalet mücadelesini e, omuzlayan tüm e, dostlarımızı davet ediyoruz.